İşte 20 organize ediyoruz. Herhangi bir eksik bırakmıyoruz. Hastane olarak geldiği an hepsini planlıyoruz. Kimliksiz ve yakınsız olanların da hemen o işi de veriyoruz.
Rabbim ailemin, Rabbim sizleri başınızdan eksik etmesin. Allah razı olsun sizlerden. Yok, biz enkazda kalmadık. Biz çok şükür çıktık. Yani o şeyde bir an durunca hemen inebildik biz. Direkt ben bunu kucağıma aldım. Birbirimize siper olduk. Sadece bitti dedik yani her şey. Her şey bitti bizim için dedik. Helalleştik sadece, Allah'a dua ettik. İyiler çok şükür. Ablam var burada. Arabada soğukta kaldı.
Onlar da mı çıkabildiler?
Evet.
Aha, çıktı. Ablamlar burada kalıyorlar. Allah'ım sizlerden razı olsun. Rabbim sizi başınızdan eksik etmesin.
Amin.
Kaçıncı bu?
Mihra bu ikinci. 6 yaşında bir kızım daha var.
Allah razı olsun. Süt almıyor herhalde.
Yok, almıyor. Küvezde falan kaldı doğduğu sıralarda. Şimdi de soğukta kaldığımız için idrar yolu enfeksiyonu oldu.
İnşallah sağlıklı, sıhhatli bir şekilde aileye teslim edeceğiz gibi görünüyor. Gidişat iyi yönde.
İnşallah, inşallah.
Büyük geçmiş olsun.
Allah razı olsun.
Şifalar versin inşallah.
Amin, amin, amin.
Yaraları fena değil ve kırık şüphemiz var. Burada biraz ağrısı var. Pubis kemiği dediğimiz.
Kalça kemiğinde bir şüphesi var.
Şüpheli, o da tam net değil. Biraz ağrısı oluyor ama böbrek açısından fena
Takip ediyoruz.
Nasıl, ağrı var mı?
değiliz. Şu an
Yok değil mi? Atlattık. Ha? Ne kadar kaldınız?
9 saat kaldı.
Hatay'dan geliyorlar.
Evet. Aileden sadece kendisi sağ çıktı.
Öyle mi? Rabbim şifalar versin inşallah. Başın sağ olsun. Allah sağlık versin. Ayakta falan var mı?
Yani biraz şişlik var.
He?
Şişlik var. Sağ ayağında.
He, sağ ayak.
Kaçıncı sınıfta?
Yedinci.
Yedi. Yedi. İnşallah tez zamanda iyileşeceksin inşallah.
Şimdi iki tane kardeşe gidiyoruz. Bunlardan birisi 10 saat, birisi 12 saat.
Almışlar ama evet. Babalarına henüz haber alamadım.
Anne şu an ortopedide yatıyor. Kırığı var. Anne de iyi gidiyor. Ama
Aç mısın diyor, tokum diyor.
Susama,
Soğuk da, Sayın Hocam, soğuk da
Susamadı ki o soğukta susamak kalkmadı.
Ay çok enteresan. Kurban
Korku da var sanırım.
Halil, sende var mıydı? Hayır. Sen de susamadın. Annenin tüpüyle şey yapmış.
Sıvı ihtiyacını karşılıyor.
Yani karşılamak için.
Bir de soğuk Sayın Hocam metabolizma yavaşlatıyor ya.
Evet.
O bir strateji.
Allah'ım sizi korusun. Elhamdülillah.
Bir de hava soğuk olduğu için sıvı kaybı biraz az oldu. Yazın olsaydı sıvı kaybı daha çok olurdu.
Evet. Kesinlikle.
Artık bunları biz size mi emanet edeceğiz?
İnşallah.
Anne de bizde.
Bize emanetler. Tabii ki.
Anne de burada.
Anne de burada.
Ev.
Ağrın var mı?
Yok.
Yok.
Çok şükür.
Rabbim şifalar versin.
Peki. Allah'a emanet, bize müsaade.
Çok büyük geçmiş olsun.
Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederim.
Allah şifalar versin.
Burası 608 kapasiteli en büyük çocuk hastanesi. O yüzden de burada bizim biliyorsunuz çocuk okulumuz var. Yani hastane kurulmuş. Anaokulundan lise son sınıfa kadar şu an kayıtlı 404 öğrencim var. Balkonda işe almış.
Hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş geldiniz.
Allah bağışlasın.
Başkanım, Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Biz sizden çok memnunuz.
İnşallah.
Biz sizden, Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Duacınızız. Evet.
Rabbim şifalar versin.
Allah razı olsun hepinizden.
Amin. Allah razı olsun.
Allah size ömürler versin, uzun ömürler versin.
Allah razı olsun.
Uzun ömürler versin. Sağ olun. Allah razı olsun size.
Sağ olun. Çok büyük geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun başkanım.
Sağ
Teşekkür
Çok sağ olun.
olun.
ederiz. Rabbim sizin de yardımcınız olsun.
Rabbim sabrınızı artırsın.
Amin.
Amin.
Amin başkanım. Sağ olun.
Peki. Bize müsaade.
Peki. Hadi.
Ayağınıza sağlık.
Çok seviyoruz.
Canlar alsın.
Geçmiş olsun.
Amin.
Benim de gözünüz aydın.
Zahide Hanım.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Maşallah, maşallah.
Allah razı olsun.
Kız erkek?
Kız.
Kız. Adını ne koydun?
Dilerseniz siz koyun. Kulağına okuyun siz söyleyin.
Daha koymadın mı adını?
Yok hocam. Bismillahirrahmanirrahim. Yok okunmadı daha.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel salati, hayya alel salah. Hayya alel felah, hayya alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Ayşe Betül.
Aa, biz Ayşe diyecektik.
Ayşe Betül. Ayşe Betül.
Hocam var ya, depremden önce
8 yaşında oğlumuz.
Ha.
Bacağında bir kırığı var.
Hanımefendi hoş geldiniz.
Geçmiş olsun.
Baba da yaralanmalarımız var.
Sağ olun reis, Allah razı olsun. İlk dakikadan itibaren devletimiz yanımızda. Allah razı olsun. Biz yük olduk, hakkınızı helal edin.
Ne demek ya?
Estağfurullah, ne demek estağfurullah.
Biz görevimizi yapmaya çalışıyoruz ki yapabilirsek inşallah.
O fazlasıyla reis.
Biz her zaman ne dedik? Biz bu millete efendi olmaya değil, hizmetkar olmaya geldik.
İsmimiz Allah başımızdan eksik etmesin.
Ben de diyorum Sayın Cumhurbaşkanı döneminde herkes başka bir şey anlatıyor.
Devletimiz var olsun, biz toparlandık, önemli değil.
Allah razı olsun. Halledeceğiz inşallah.
İnşallah. O konuda hiç şüphemiz yok.
Başaracağız. Allah yar yardımcımız olsun inşallah. Allah sabrınızı artırsın. Sağ olun. Sağ olun.
Ben torunlarımın başına gidiyorum, kızımı burada.
Haydi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam ve rahmetullah.
Geçmiş olsun.
Sağ olun başkanım.
Genel durumu iyi. Bir süre yatak istirahati, sonra mobilize edeceğiz.
İnşallah.
Cumhurbaşkanım aile gibiyiz. İnanın ben daha böyle bir hizmet, böyle bir güler yüz.
O anı yaşıyoruz.
Hepsini atlatacağız.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah.
Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Bize dua edin. Bize dua edin.
Yolumuz yolumuz Sayın Cumhurbaşkanım.
Size dua
Dualarımız
Allah razı olsun.
ediyoruz.
sizinle.